Ay of. En azından bu sefer farklı farklı alarm. Bugün ne vardı? Ha doğru, bugün Edgar'la beraber şeye gidecektik. Adı nedir onun? Aa, kalkabilirsem ha. E, tiyatro gösterisine gidecektik. Ben hemen bir yüzümü falan yıkayayım. Dişimi fırçalayayım. Bir, iki, bir tur falan banyoya gireyim. Sonrası meçhul. Tamam. Önce banyoya gireyim. Sonra yüz maskesi yaparım. Şöyle dökelim. Şimdi şu pijamayı da kirliye mi atsam diye düşünüyorum da. Her gün kullanıyorum, o yüzden atmayacağım kirliye. Güzelce yıkanayım da. Tiyatroda kötü kokmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar bu şey havlusu. Ee, bu lif gibi düşünün. Bu da yüz havlusu. Yani yüzümüzü yıkadıktan sonra tam geçelim videomuza. Ay vallahi çok sıcak banyo ya. Vallahi daraldım he. Ay tamam çıkalım yeter. Colette senin gibi şeyim ben. Neyse. Şimdi üstüme bornozumu da giydim. Neden benim iki tane diş fırçam var acaba? Diş macunu yukarı koymuşum. Şöyle süreyim. Ya kalemle de bir şeyler. Heh. Şu suyu açmadım. Fırçala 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 fırçala. Tamam yeter. Uf, bu kutu da düşüyor hep. Püh püh püh. Tamam. Yeter artık, abartmayayım. Şimdi hem bunu götüreyim ben. Hem de üstümü değiştireyim. Şimdi arkadaşlar yeni elbisemi görmek için hazır mısınız? Acayip güzel bir elbise. İşte bu. Çok güzel değil mi? Şimdi bunu bırakayım. Şunu asayım şuraya. Acayip güzel değil mi elbise?
Ben bayıldım yani bu elbiseye ama kafama takacak bir şey ee, bu var. Başka da bir şey yok sanırım. Ee, spor adamda mı bıraktım acaba? Neyse onu bulurum. O kolay işte. Önce parfümümü sıkayım. Yeni şey e, Paris'ten getirdiğim. Oh ne kadar güzel kokuyor. Tamam çok sıkmayayım. Buna ben yetmiş dolar verdim yani. O kadar değil yani. Şu cüzdanı alayım. Ee, bir de bunu alayım. Telefonumu. Ee, çantama mı koydum acaba? Şu, heh, tamam buradaymış. Her yerden de eşya çıkıyor. Neyse tamam. Ee, şimdi ben şey beklemem lazım. Edgar'ı beklemem lazım. Tık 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 tık. Aha hemen geldi. İnşallah güzel bir şey giymiştir. Hoş geldin Edgar. Hoş gelmedim çünkü şu an gidiyoruz. Aa evet haklısın. Niye eşya aldın? E, gerekiyor ya. Ben para almadım. Telefonumu da almadım. Aferin sana. Her şeyi ben mi ödeyeceğim? Canım zaten ben o işte çalıştığım için yani tiyatroda tiyatron Aa! Aslında o işte çalışmıyorum ama yani ben daha çalışmıyorum ama o işte çalışmayı düşünüyorum. Hadi gidelim, çok boş yaptık. Tamam tamam. Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, Colette Hanım ve Edgar Bey'di değil mi? Evet, evet. Ben Colette, o da Edgar. Evet. Şimdi gidelim, gel. Daha kimse gelmemiş. Biz röportaj yerine geçelim. Şey merhaba. Merhabalar. Ee, biz röportaj yapacaktık da mikrofonlar nerede? Şu tarafta. Tamam. Bak ben burada buldum bir tane. Şunları koyayım buraya. İnşallah kimse çalmaz, cızlamaz. Şimdi bana da bir tane mikrofon lazım. Mikrofon yok. Ee, mikrofon yok. Mikrofon mu yok? Nasıl yok mikrofon? Yok işte. Tamam. Anlaşıldı, anlaşıldı. Bunu buraya koyalım. No.
Bak ben tutacağım, ikimiz de konuşacağız, tamam mı? Tamam. Sen zaten keman da çalacaksın. O yüzden. Evet, o yüzden. Ee, sonrası yok işte. Tamam, biz hazırız. Tamamdır. Şimdi sen şey notaları al. Sahneye birazcık yaklaşır mısınız lütfen? Tamamdır. Yarım saat sonra. Evet, siz başlayabilirsiniz. Herkes geldi. Tamam, başlayalım. Ben çekileyim buradan. Ben arkadan müzik yapacağım. Davul değil. Heh. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, bu partiyi düzenlememin sebebi, yani burada konuşma yapmamın sebebi yirmi abone olmamız. Hatta yirmi üç abone olmuşuz şimdi. Bugün baktım. Ee, her gün abonemiz yük- yükseliyor. Acayip mutlu oluyorum. Ee, öncelikle sizlere çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Evet işte söylediğim gibi ee, röportaj yapacağız. Şimdi herkes bana soru soracak. Ee, zaten ismimi falan biliyorsunuz. Colette adım. Bu da Edgar. Selam. Ee, zaten Edgar da videolarımdan biliyorsunuzdur eminim. Biliyoruz, biliyoruz. İsteyenler şimdi gidip yemekhaneden bir şeyler alabilir. Daha beş dakika sonra başlayacak işte röportajımız. Abi ben bir şey istiyorum. Tamam o zaman gel. Ben sana alayım bir şeyler. Ben de alacağım. Gel kızım biz de alalım. Ben de birazcık acıktım. Geçeyim sıraya. Tamam tamam düzgün sıraya girin. Ben hepinize vereceğim. Vermezsen parayı da vermeyiz. Oturup da bekleyebilirsiniz. Şimdi kardeşim ne istiyorsun? Donut bir tane. Bir tane de şu. Su değil kardeşim. Ben de şu cipslerden alacağım. Tamamdır. Ha, biz burada oturuyorduk değil mi? Geç. Güzel gibi gözüküyor. Tamam ben ee, patlamış mısır alacağım bir tek. Ee, kızım sen ne istiyorsun? Anne ben Doit istiyorum. Mavi. De bu. Tamam ben bir şey istemiyorum. Teşekkürler. Ay. Ee, ben de bir tane içecek alacağım. Teşekkürler. Bir de şundan alacağım.
Evet, şimdi tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kaç kere söyleyeceğiz? Hadi başlayın. Tamam, şimdi e, soru sormak isteyenler parmak kaldırabilir. Ben, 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 ben. Hepimiz. Tamam, ön ön sıradakilerden başlıyorum. Ee, sen söyle. Acaba yaşın kaç? Ee, bu arada soyadımı e, söyleyemiyorum. Ee, yaşım yirmi beş. Bu arada onu sorduğumuz zaman beni de sormuş oluyorsunuz. Ben yirmi yedi yaşındayım. Evet. Ee, şimdi tatlım senden devam edelim. Ben mi, ben mi? Evet tatlım sen. <coughs> Çok özür dilerim. Ee, şimdi en sevdiğin renk ne? Ee, mavi ve lila, özellikle de su yeşilini çok seviyorum. Tamam. Biz zaten ailesiyiz. Sormamıza gerek yok. Ben, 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 ben. Lütfen. Tamam, sen arkadaki tatlım. Şey, ee, Burcun ne? Ee, ikizler. Aa, benim terazi. Beni seç, beni seç, beni seç. Evet, sen en arkadaki. Ee, acaba sana bu maskeyi versem kabul eder misin? Tabii ki de kabul ederim. Gel bakalım sahneye. Yaşasın. Seni çok seviyorum biliyor musun Colette? <laughs> Ben de seni çok seviyorum tatlım. Fotoğraf çekilmek ister misin? Olur. Şunları çak. Oo, gerçekten güzel oldu. Teşekkür ederim. Bir e, asistanlar benim e, telefonumu getirsin. Buyurun Colette Hanım. Teşekkürler. Gel bakalım yanıma. Patlamış mısır bırak istersen. Tamam. Hadi gel. Çıkırt. Çıkırt. Beni de alın, beni de. Tamam gel Edgar. Çıkırt. Beğendin mi? Evet, çok güzel oldu. Teşekkür ederim Edgar ve Colette. Evet, şimdi ben telefonu şuraya bırakayım. Sen geç Edgar. Tamam. Hı. Hı.
Evet değerli konuklarım ve feyrilerim. Ee, öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederim ve e, sizleri çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Biz de seni çok seviyoruz. <laughs> Ee, programımız bu kadardı. Ee, lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hala abone olmayanlar varsa. Sizleri seviyoruz. Evet, sizleri seviyoruz. Bay bay.